110 gram zırh Adana, 2 adet şöyle et pirzolamız, 2 şiş iç bonfileden kuşbaşımız, 2 şiş kuzu ciğerimiz, yanında böyle şu şekilde çıtır kanadımız, onun yanında da böyle taleksimiz. Ahmet abi gördüğün şu karışık tabakla beraber mezelerimiz, salatalarımız, sırınımız, çorbamız ve yemekten sonra un helvasıyla kabak tatlımız çayla beraber ikramımızdır. 750 TL.
Bugün ocakbaşı severlerin uğrak yeri olacak bir mekan önerisiyle Çayda Çırağı Mahallesi Yurten Konutları karşısında bulunan Harput Ocakbaşı'na usta ellerden işlenen etlerin nasıl sanata dönüştüğünü görelim mi? Hadi o zaman başlıyoruz. Mahmut Ustam kolay gelsin.
Sağ olasın Ahmet abi, hoş geldin Harput Ocakbaşı'na. Kaliteli et yemek istiyorsanız Harput Ocakbaşı'na beklerim.
Şimdi de külbastı yapıyoruz.
Evet Ahmet abi, dana iç bonfileden külbastımız. Şöyle bakın lokum.
Oo, lokum gibi.
Dövme işini tamamladıktan sonra şöyle gördüğün lokum gibi.
Oo, çok iyi olmuş.
Yani sana özel değil ha, bunu bilesin.
İyi hadi bakalım. <laughs>
Gelen her misafirimiz bizim için özeldir, kıymetlidir.
Öyle olması gerekiyor zaten.